Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Bradikardi nabız düşüklüğü nedir?
Bradikardi normal kalp ritminin dinlenme sırasında olması gerekenden daha düşük olmasıdır. Genel olarak dinlenme sırasında dakikada altmış doksan olması gereken nabzın altmıştan düşük olması yetişkinlerde bradikardi olarak kabul edilmektedir. Hastalar bradikardiyi kalbim duracak gibi çok yavaş atıyor, kalp atışlarımı duymuyorum, başım dönüyor, genel olarak halsiz, bitkin ve takatsizim şeklinde tarif edebilirler. Uyku sırasında sağlıklı genç veya yaşlı yetişkinlerde kalbimiz bir anlamda rölantide çalıştığından dakikada elliye kadar düşen kalp hızları normal kalp hızı olarak kabul edilebilir. Yine sporcuların kalpleri güçlü olduğu için elliye kadar düşen kalp hızları normal olabilir ve bu durum sporcu kalbinin normal bir hali olarak görülür. Çeşitli kalp damar hastalıkları, böbrek hastalıkları, tiroid bezinin az çalışması yani hipotiroidizm, böbrek üstü bezlerin az çalışması hipoadrenalizm, bazı hipofiz bezi hastalıkları gibi hormonal hastalıklar, karbondioksit yüksekliğine yol açan akciğer hastalıkları, uyku apnesi ve bazı hayati mineral eksiklikleri ya da fazlalıkları bradikardiye neden olabilir. Nabız düşüklüğü olan hastada nabzın eforla yükselip yükselmemesi ve hatta eforla daha fazla düşmesi tanı ve tedavi planlanması için önemlidir. Bu durum bir anlamda gaz pedaline yüklendiğimizde arabanın hızının artıp artmamasına benzer. Bradikardik hastaya elektrokardiyogram, fizik muayene, eko, efor testi, yirmi dört saatlik ya da daha uzun ritim holter takibi, böbrek, karaciğer, tiroid fonksiyon testleri, kan şekeri, kan elektrolitler değerlerini içeren kan tahlilleri ve gerekirse kalp sintigrafisi, koroner anjiyografi, tiroid ultrasonu, solunum fonksiyon testi, göğüs kafesi, abdomen, karın, beyin tomografisi gibi ileri tetkikler ile tanı konulur. Ve tetkiklerden elde edilen veriler ışığında tedavi ve takip planlanır.